Arkadaşlar, bugün haber bülteni yapıyoruz. İlk haberimize bakacak olursak Portekiz İsviçre'yi altı bir yendi. Portekiz'in ilk gollerini Pepe attı. Sonra Ronaldo oyuna girdi. O anda İsviçre bir gol daha attı. Hawaii'de yanardağ patladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Hawaii eyaletinde yüz yıldır uyuyan yanardağ patladı. Ada sakinlerine yanardağ hakkında uyarı yapıldı. Maçlar çarşamba günü sona erecek. Maçlar bitecek. Katar iki bin yirmi iki bitecek ve Euro iki bin yirmi iki başlayacak arkadaşlar. Bundan iki yıl sonra. Hava durumu. Arkadaşlar, Marmara bölgesi yer yer yağışlı. Ege on beş gün sonra sağanak yağış bekleniyor. İç Anadolu'da güneşli. Güneydoğu Anadolu güneşli. Doğu Anadolu güneşli. Akdeniz güneşli. Evet arkadaşlar, bugün de programımızın sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.